Arkadaşlar merhaba. Bugün maçı izlemeyenler için bu kısmını gösteriyorum. Burayı arkadaşlar, Fas'la Fransa maçı iki sıfır bitti. Maçı izlemeyenler varsa diye bunu videonun başında söyledim. Maçı izlemeyenler varsa diye, evet. iki sıfır bitti maç. Şimdi bakalım. Şimdi arkadaşlar bugün FIFA Mobile çekeceğim. Evet. Bugün FIFA Mobile. Arkadaşlar niye bu oyunlarım azıcık eskiden vardı? Arkadaşlar dur bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şu PES şu PES oyununu indireyim diye indirmek için bütün oyunlarımı sildim. Yani olsun olsun. Şimdi burada FIFA Mobile'ı açıyoruz. Arkadaşlar Dünya Kupası'na gidiş part biri çekeceğim. Dünya Kupası'na gideceğiz.
E A Sports. It's in the game.
Hadi bakalım. Şimdi ısınılıyor. Evet. Açılıyor. İndirmeyi onayla. İndirmeyi onayla dedik. Arkadaşlar bana şans dileyin. Umarım kazanırız bütün maçları. Zorluk acemi zaten. Çalışmalar yapılıyor. Kafa vuruşu. Top sektiriliyor. Ne diyor ya bu? Neyse arkadaşlar böyle dediğine bakmayın. Şöyle ben Evet. Ses çok olacak. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet. Azıcık. <laughs> Ödül al. Çok az bu arada ses. Şimdi bakalım. Stadyum. O Jansen. Yeni oyuncu. Arkadaşlar canlı etkinlikler. Turnuva. Baştan çekil diyoruz arkadaşlar. Baştan çekil. Arkadaşlar çünkü ben maç başlatmıştım. Şimdi arkadaşlar Dünya Kupası'na gideceğiz. Gideceğiz. Dünya Kupası'nı alacağız. Bunda Katar'da yapacağız. Acemi seç. Şimdi bu maçı alacağız. Hadi bakalım. Maç çok iyi geçer inşallah.
Allah büyüktür arkadaşlar. Allah büyüktür. Annem ilahi açmış. Neyse. Vurdu. O Ali. Ali de top. Gol! Arkadaşlar gol. Ali gol atıyor. Üçüncü dakikada. Dakika üç, gol üç. Arkadaşlar bakın ne kadar zor durumda kalıyor. Hmm. Ali şimdi arkadaşlar kaleciyle gol atacak. Ama bunu yapmadan önce kaleciye şöyle bir pas. Ah şey. Sağ değil miydi lan en son? Sağ Suudi Arabistan. Uuu, atamadı, gol mü? Dışarıya gitti. Dışarıya gitti oğlum ya. Şimdi sesim de duyulmuyor arkadaşlar. Kafa. Şimdi düştü. Da. Out. Evet, böyle spirit. Thomas Shelby. Adam bak ya. Müslüman, böyle Müslüman adam olur. Arkadaşlar maçı izlediyseniz bilirsiniz. Katar'a iki sıfır, Ekvador Katar'a iki sıfır mağlup olmuştu.
Arkadaşlar bak bak. Uuu, Afif. Afif on bir numara. Aynı Salah gibi. Umarım sesim duyuluyordur. Valencia. Gol. Nasıl kaydı? Saniye. Arkadaşlar inşallah yani bilmiyorum. Annemin e, izlediği şey biterse. Eğer biterse üç sıfır durum. Oha arkadaşlar bunlar nasıl kurtarıştı? Sanki sanki Ekvador kalesinde Muslera var. Arkadaşlar ben karıştırmışım hep sana. Evet dört sıfır yendik. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Evet. Kazandık maç.